2021'de Türkiye'de ve dünyada sanat, sinema ve siyaset dünyasından hayatını kaybeden ünlü isimler. Ekrem Gökkaya. 17 Ocak 2021'de Yeşilçam oyuncularından Ekrem Gökkaya 87 yaşında hayatını kaybetti. Atilla Pekdemir. 31 Ocak 2021'de tiyatro ve sinema oyuncusu Atilla Pekdemir 77 yaşında hayatını kaybetti. Hüner Coşkuner. 4 Şubat 2021'de kemik iliği kanseri nedeniyle tedavi gören sanatçı Hüner Coşkuner 58 yaşında hayatını kaybetti. Kadir Topbaş. 13 Şubat 2021'de İstanbul Büyükşehir Belediyesi eski başkanı Kadir Topbaş 76 yaşında hayatını kaybetti. Doğan Cüceloğlu. 16 Şubat 2021'de psikolog ve yazar Doğan Cüceloğlu 83 yaşında hayatını kaybetti. Toygun Ateş. 19 Şubat 2021'de tiyatro ve sinema sanatçısı Toygun Ateş çekimler için gittiği Malatya'da mutasyonlu koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti. Serpil Barlas. 19 Şubat 2021'de Türk pop müziğinin tanınmış seslerinden olan Serpil Barlas 64 yaşında hayatını kaybetti. Rasim Öztekin. 8 Mart 2021'de tiyatro ve sinema oyuncusu Rasim Öztekin geçirdiği kalp krizinin sonrası tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Prens Philip. 9 Nisan 2021'de Edinburgh Dükü Kraliçe 2. Elizabeth'in eşi Prens Philip 99 yaşında hayatını kaybetti. Mehtap Ar. 10 Nisan 2021'de Gönül Yazar'ın kızı, Müjdat'ın kardeşi oyuncu sanatçı Mehtap Ar hayatını kaybetti. Yıldırım Akbulut. 14 Nisan 2021'de eski başbakanlardan Yıldırım Akbulut hayatını kaybetti. Ertuğ Koruyan. 25 Nisan 2021'de Yeşilçam oyuncularından sinema sanatçısı Ertuğ Koruyan 76 yaşında kalp krizi nedeniyle hayatını kaybetti. Oğuz Yılmaz. 19 Mayıs 2021'de şarkıcı Oğuz Yılmaz geçirdiği kalp krizi sonucu 53 yaşında hayatını kaybetti. Selçuk Tekay. 13 Haziran 2021'de besteci ve keman virtüözü Selçuk Tekay hayatını kaybetti. Ali Demirel. 27 Haziran 2021'de Olacak O Kadar programıyla tanınan oyuncu sanatçı Ali Demirel zatürre sebebiyle 77 yaşında hayatını kaybetti. Uğurtan Sayıner. 27 Haziran 2021'de Bizimkiler dizisinde Cemil karakterini canlandıran tiyatro sanatçısı Uğurtan Sayıner hayatını kaybetti. Kartal Tibet. 2 Temmuz 2021'de Yeşilçam'ın usta oyuncusu, senarist, yönetmen Kartal Tibet 83 yaşında hayatını kaybetti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.